Trabzon Silah Sanayisi'ne gerçekten teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hemen açalım, içinde ne varmış. Kerimizi görelim arkadaşlar. Evet, şöyle açtığımız arkadaşlar şöyle gösterelim. Yine aynı şekilde bize her zamanki gibi kullanım ve bakım kılavuzu ve TİSAŞ'ın değerli müşterilerine sunduğu küçük bilgilendirici bir mektup karşıladı. Hemen burayı gösterelim. Yedek şarjörümüz ve yine aynı şekilde temizlik kitimiz burada mevcut. Evet, silahımıza geçiyoruz arkadaşlar. Aman Allah'ım, TİSAŞ gerçekten bizleri düşünerekten çok güzel bir Kydex taşıma kılıfı da yollamış. Çıkarttım arkadaşlar, bakın. Geri de kilitliyorum. Kurtuldum. Şimdi el yordamıyla içerisine bir tane mermi koyup TİSAŞ Carry dokuz D S modelini sizler için deneyeceğim. Ne oldu? Döndüm böyle arkadaşlar. Aldım. Taktım. Hop. Şu sese bakın arkadaşlar. Çeliğin sesini ve güzel bir tabancayı hissedin.